Hepinize merhaba arkadaşlar. Futbolda neler oluyor kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Spor Toto Süper Lig'in üçüncü haftasında Fatih Terim Stadı'nda, Başakşehir Fatih Terim Stadı'nda Başakşehir kendi evinde Kayserispor karşısında bir sıfır geride. Gol dördüncü dakikada Emrah Başsan'ın asistinde eski Fenerbahçeli Mame Thiam'ın golüyle bir sıfır önde arkadaşlar. Sarı kartı gören oyuncu Lima kırk beş artı bir Fırık, e, Gulbrandsen sarı kart yedi. kırk altıda oyuna giren oyuncu Muhammed Demir, Ömer Ali Şahiner, Tolga Ciğerci girdi. Oyundan çıkan oyuncular Gulbrandsen, Berat Özcan ve Rabil Tagir'i oyundan aldı. Sonradan oyuna giren oyuncu kırk sekiz, kırk altıncı dakika Carlos Mane sarı kart, elli dördüncü dakika Uğur Demirok, İlhan Parlak oyuna girdi Emrah Başsan'ın yerine. altmış altıda sarı kart gördü Ömer Ali Şahiner. yetmişte Türüç girdi, Kayseri'ye çıktı. yetmiş yedide Kayserispor'da Civelek, Civelek çıktı, Bulut girdi. yetmiş yedide Mensah çıktı, Cardozo girdi. seksende Kutucu girdi, Mahmut Tekdemir çıktı. bir sıfırlık üstünlük devam ediyor. İstatistiklere bakalım. Toplu oynama sahibinde şu anda yüz altmış yüzde otuz yedi. Gol denemeler on bire beş. İsabetli şut bire üç. İsabetli şutu bile yok. O kadar da söyleyebilirim. Çok isabetli şutu var. Kaleye vurmayan şut dokuz. Onlar da bir. Engellenen şutlar bire bir. Kornerler dokuza iki. Offside ikiye bir. Kaleci kurtarış ikiye bir. Fauller on beşe dokuz. Sarı kart üçe bir diyebiliriz. Ee, bir de kadroya bakalım. Kadroda Başakşehir'den başlayalım. Ev sahibi. Kalede Volkan Babacan, Duarte, Mahmut Tekdemir, Lima, Kayseri, Edin Visca, Tagir, Berat Özcan, Gulbrandsen, Endi Yaşmiye, Daniel Aleksic. Kayserispor dört dört bir bir sistemini oynuyor. Lung, Demirok, Akta, Karaülla, Civelek, Sazda, Attama, Başsan, Kovic, Mensah ve ön tarafta Mame Baba Thiam. Puan durumuna bakacak olursak Konyaspor liderliğini devam ediyor. Altay altı puan, Trabzon altı, Galatasaray altı, Fenerbahçe altı, Malatya iki sıfır önde altı puan, Beşiktaş, Kasımpaşa, Karagümrük, Antalyaspor, Kayserispor bir sıfır önde dört puana sahipler. üç puanla Alanyaspor, iki puanla Adana Demirspor, bir puanla da Hatayspor, Göztepe, Gaziantep Futbol Kulübü, Çaykur Rizespor, sıfır puana sahip olan Sivasspor, Medipol Başakşehir ve Giresunspor var arkadaşlar. Maçta bir sıfırlık üstünlük devam ediyor. Başakşehir sıfır, Kayserispor bir. Maç devam ediyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beşiktaş maçında görüşürüz.